İstediğiniz kadar adamları değiştirin. Siz adaleti düzeltmedikçe, demokrasiyi iyileştirmedikçe, özgürlük ortamını genişletmedikçe bu ülkenin ekonomisi iyileşmez, toparlayamaz. Ekonomi ancak sağlam bir zemin, sağlam bir temel üzerine inşa edilir. Ekonominin temelinde de adalet vardır, demokrasi vardır, özgürlükler vardır. Bu zihniyet, bu iktidar değişmeden ekonomi düzelmez arkadaşlar. Kurda inişler çıkışlar olur, bakmayın. Piyasada o kadar büyük bir para var ki uluslararası piyasalarda. Şu anda Avrupa bankalarının kullanamayıp da Avrupa Merkez Bankası'na park ettiği ve eksi faize razı olduğu 3 trilyon euro para var dünyada. Bankalar kullandıramamış, Avrupa Merkez Bankası'na eksi faize razı kalarak park etmiş. Bu para gidecek yer arıyor. Buna rağmen bu ülke döviz borçlanırken %6-7 faiz ödemek zorunda kalıyor. Yazıktır, günahtır. Tam bir varlık içinde şu anda yokluk yaşatıyorlar bu ülkeye. Kurdaki inişler çıkışlar, uluslararası para piyasalarındaki hareketler, bunların hepsi olur. Ama şu yaşadığımız son 24 saatteki gelişmeler herhalde yakın tarihe bir not olarak da düşülecektir. Bu nepotizmin bir ülkeye ne kadar büyük zarar verebileceğini tarih kayıtlarında hep beraber gördük, yaşadık tekrar. Bakın, sadece çok kısa birkaç rakam vereceğim size. Ben ve arkadaşlarım ekonomi yönetimini bıraktığımızda Türkiye hazinesinin toplam borç stoğu 677 milyar TL. Yıl kaç? 2015. Partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe girdiğinde bakıyoruz 970 milyara çıkmış. O arada biliyorsunuz anayasadan önce de zaten tek bir kişinin iradesiyle pek çok iş yapılmaya başlanmış. Anayasa değişikliğinden önce, bu başkanlık sisteminden önce de önemli ölçüde yönetim Türkiye'de merkezileşmişti. 677 milyarlık borç stoğu yıl 2018 çıkmış 970 milyara. Yani kaba bir hesapla %45-50'lik bir artış var. 2015-2018 arası. 3 yılda %45-50'lik bir artış. Peki şu anda ne kadar biliyor musunuz? Daha 2 sene geçmiş ha. 1 trilyon 863 milyar lira arkadaşlar. 2 yılda ikiye katlamış devletin borcu. Düşünebiliyor musunuz? Kur artışı, ödenen yüksek faizler memleketi bu hale getirdi. 2015'te bizim ayrıldığımız yıl devletin faiz ödemesi 53 milyar liraydı. Gelecek yılki bütçede 179 milyarlık faiz ödemesi var. Yazıktır, günahtır. Bir kişinin bu memlekete maliyetinin ne kadar büyük olduğunu düşünebiliyor musunuz?